Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Çoğumuz Osmanlı'da savaş eğitimi için çeşitli spor dallarının yapıldığını duymuşuzdur. Bunların içinde en ünlüsü ise matraktır. Peki matrak nedir ve nasıl oynanır? Oho, çok acıdı mı sporcu? Unutma, matrağı kendi kafana değil, rakibinin kafasına vurman gerekiyor. Başlayalım mı? Bir savaş sporu olan matrağın kuralları 16. yüzyılda oluşturulmuştur. Yeniçerilerle birlikte tarih sahnesinden silinen matrak, 2010 yılında yeniden gün ışığına çıkmıştır. Bugün Türk Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'na bağlı bir spor dalıdır. Açık alandaki matrak yarışmaları çim sahada yapılır. Bu alanın iç halka çapı 7 metre, dış halka çapı ise 9 metre olacak biçimdedir. Dış halkanın çevresinde 1,5 metrelik koruma alanı vardır. Kapalı alandaki matrak yarışmaları ise 8 veya 10 metrekarelik minder üzerinde gerçekleştirilir. Matrak oyununda amaç, sporcuların ellerindeki sopalarla birbirlerinin kafalarına dokunmaya çalışmasıdır. Her vuruş bir puan değerindedir. Hey hey hey, hey, sporcu! Oyun aleti veya koruyucu malzemesi düşen rakibe vurmak yasaktır. Aferin sporcu. Matrak oyununun kuralları tamamen karşılıklı saygıya dayanır. Karşılaşma öncesi oyuncular karşılıklı olarak birbirlerine "Benimle cenk meydanına çıktığınız için teşekkür ederim. Karşılaşma sonunda ise kasıtlı ve kasıtsız hatalarımdan dolayı özür dilerim" derler. Karşılaşmalar hakemin cenk komutuyla başlar ve dur komutuyla son bulur. Matrak karşılaşmaları matrak kalkan, çift matrak ve tahta kılıç kalkan olmak üzere 3 ayrı biçimde oynanmaktadır. Diğer iki stilden farklı olarak tahta kılıç kalkan stilinde rakibin vücuduna her türlü vuruş serbesttir. Tüm matrak karşılaşmaları 3'er dakikalık 3 cenk üzerinden oynanır. Puanlamada 2 cenk kazanan oyuncu karşılaşmanın galibi olur. Saldırı kadar saygının da önemli olduğu matrak sporunu kısaca anlatmaya çalıştık. Teşekkürler sporcu. Görüşmek üzere.